Çankaya Köşkü'nde kalan Zübeyde Hanım'ın hastalığı giderek artıyordu. Kısmi felç geçirmişti. İzmir'in havasının iyi geleceği düşünülmüş, bir süre orada kalması için ikna edilmişti. Aralık ayının ortalarında Latife Hanım'ın Karşıyaka'daki evine yerleşti. Buradayken hastalığı giderek artan Zübeyde Hanım on dört Ocak bin dokuz yüz yirmi üç günü vefat etti. Mustafa Kemal Paşa Anadolu gezisindeydi. Dönemin İzmir valisi Abdülhalik Remda telgraf ile bildirdi. Telgrafın geldiğini gören Mustafa Kemal Paşa ne yazıyor diye sordu yanındakilere. Şifreli paşam, çözüyoruz diye cevap verdiler. Birkaç saat sonra telgrafta ne yazıyor diye tekrar sordu. Bu sefer kimseden ses çıkmıyordu. Annem öldü değil mi dedi. Başınız sağ olsun paşam dedi Ali Çavuş. Dün gece bir rüya gördüm. Yeşillik bir yerdeydik. Bir fırtına çıktı, annemi alıp götürdü. Bir emriniz var mı paşam diye sordu Ali Çavuş. İzmir'e gidelim dedi.